Eğer Tanrı yoksa objektif ahlaki değerler ve görevler yoktur. Ve nesnel bir şekilde doğru ve yanlışa ya da iyi ve kötüye temel oluşturmak mümkün değildir. Peki neden? Belirli bir objektif dayanak noktası olmadan bir şeyin aşağıda mı yoksa yukarıda mı olduğunu belirleyemeyiz. Tanrı'nın doğası ahlaki değerler için bir dayanak noktası oluşturur ve bu bütün eylemlerin, kararların ve davranışların neye göre ölçüleceğine dair bir standarttır. Fakat eğer Tanrı yoksa herhangi bir objektif dayanak noktası da yoktur. Böyle bir durumda elimizde olan tek şey bir kişinin kendi görüşüdür ve bu görüş başka birinin görüşünden daha geçerli değildir. Zaten bu tarz bir ahlak da objektif yani nesnel değil, subjektif yani özneldir. Bu sava Tanrı'nın varlığı için ahlak argümanı adı verilir ve şu şekilde özetlenir. Eğer Tanrı yoksa objektif ahlaki değerler ve görevler yoktur. Fakat objektif ahlaki değerler ve görevler vardır. Öyleyse Tanrı vardır. Ateizm her birimizin her gün deneyimlediği ahlaki gerçekliği temellendirememektedir ve objektif ahlakın varlığı bizleri Tanrı'nın varlığına yönlendirmektedir. Ancak